Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Toprak. Bugün tek kelime tek yapacağız. Ablam soracak, ben cevaplayacağım. Hadi başlayalım.
Telefonun nerede?
Yok.
Partnerin?
Yok.
Saçların?
Kafamda.
Annen?
Dışarıda.
Baban?
Dışarıda.
Aynı cevabı verme. Baban.
Babam. Yürüyüşte.
En sevdiğin eşya?
Kitap.
Son gece gördüğün rüya?
Hatırlamıyorum.
Sevdiğin içecek?
Kola.
Hayalindeki araba?
Yeşil.
İçinde bulunduğun oda?
Salon.
Eski kız arkadaşın?
Yok.
Korkun?
Korkum. Sen.
10 sene içinde ne olmak istiyorsun?
No, yazar.
Son geceyi kiminle geçirdin?
Seninle.
Sen ne değilsin?
Hayvan değilim. Hayvan.
En son yaptığın şey?
Video çekmek.
Video. Üzerinde ne var?
Kemik. Tişört.
Bir dakika. Sevdiğin kitap?
Sevdiğim kitap haritada kaybolmak.
Olmuyor <laughs> işte tek kelime.
Şirinler.
En son yediğin şey?
En son yediğim şey köfte.
Senin hayatın?
İyi.
Moralin?
İyi. Ay, güzel.
Arkadaşların?
Arkadaşlarım.
Çağrışım yapabilirsin.
Güzel. Yardımsever.
Şu an ne düşünüyorsun?
Şu an soruları düşünüyorum.
Soru. Şu an ne yapıyorsun? Biraz diyeceğim mantıksız olacak.
Video.
Video. Yazın.
Otel. Otel.
Televizyonda ne var?
Bilmiyorum.
Survivor vardı. <laughs> Ama şu an kapalı. En son ne zaman güldün?
Daha yeni.
Daha yeni olmaz. Şimdi diyeyim.
Şimdi.
En son ne zaman ağladın?
Dün.
Okul
Yok.
var ama yarın gitmeyeceksin. Şu an ne duyuyorsun?
Senin seslerin, senin
Seni. En sevdiğin hafta sonu aktivitesi?
aşağıda yani oynamak.
Hayalindeki iş?
Yazar.
Senin bilgisayarın?
Mavi.
Gerçekten mavi. <laughs> Camından dışarıda?
Bahçe.
Bira?
Bira. İçmem.
Meksika yemekleri?
Yemem.
<laughs> Kışın?
Kışın. Çıkmam.
Din?
İşlemem.
Çünkü sizde yok. Tatilin?
İyi.
Yatağının üzerinde?
Üzerinde çarşı, yorgan.
Aslında yorgan olmaz. Aşk.
Var. Ha?
Aşk.
Yok.
Evet arkadaşlar, sorularımız bu kadardı.
Güle güle.